Hayırlı günler. Şimdi soru yok. Soru bugün Kadir Gecesi. Yani Kadir Gecesi'nin ne anlama geldiğini, hangi duanın okunması gerektiğini, aranızdan soran kişilere de cevap olsun. <clears throat> Soru yok, soru. Yani soru yazmayın. Cevap yok. <clears throat> Çoğunuz otomatiğe almışsınız. Hemen açar açmaz tıkır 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 soru soruyorsunuz. Yani bugün soru için açmadım. Zaten yukarıda da yazıyor. Kadir Gecesi ne okumalı? Hepinizin Kadir Gecesi hayırlı olsun. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in inişinin, nazil oluşunun başlangıcı. Yani Kadir Gecesi, Kadir Suresinde de zaten yazıyor. Bana birisi sordu, dedi ki Kadir Gecesi'nde ne okuyayım? Ben dedim ki şimdi Kadir Gecesi mana itibarıyla Kadir Gecesi için bile özel bir dua yok. Dua nedir? Dua bir, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak. İki, peygamberlere inanmak. Üç, namaza, ibadete inanmak, meleklerine inanmak. Yani duada şöyle diyorsun: Allah'ım sana inandım, sana sığındım. Ve bu gecenin hürmetine, zaten Kadir Gecesi'nin duasının da anlamı bu. Bu gecenin hürmetine inen milyonlarca melek Cebrail Aleyhisselam'la beraber ol emrinin Melekler aşağı iniyor. Ömer Hoca'nın interneti gidiyor. Ve bu gece tövbe gecesi. En hayırlı gece olarak bilinen Ramazan'ın son 10 gün içerisindedir Kadir Gecesi. Ama 27'si olarak belirlenmiştir. O yüzden bu gece 2 rekat tövbe, istiğfar ve şükür namazı yerine geçen 2 rekat namaz kılın. Nafile namazı. Öyle adlanır. Allah'ım sana inandım, sana sığındım. Bu gecenin hayrına 2 rekat namaz kılıyorum. De Allahu Ekber ve bu 2 rekatta Elham oku, İhlas oku. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Ve dua et. Allah'ım çoluk çocuğum için, ablam için, kardeşim için, sevdiklerim için her şeyin hayrını ver. Bizim günahlarımızı, taksiratımızı affet ya Rabbi. Yani Allah'ın şimdi dua ettiğimiz zaman bazı kişiler diyor ya, işte ben dua ettim hocam, ben cennete gidecek miyim? Şimdi tabii ki o dönemde 1400 yıl önce Suudi Arabistan bölgesi, Arap Yarımadası'nda o kadar kötülükler yaşanıyormuş ki. Yani tecavüzler, hırsızlıklar, her türlü sapkınlık mevcutmuş. Şimdi Kur'an-ı Kerim neden iniyor? Kur'an-ı Kerim inmesinin nedeni hayat kitabının nasıl yaşanacağı ile ilgili, insanlar arasındaki ilişkinin nasıl düzenli bir şekilde olacağının anlatımıdır. Hem yaratılana şükret, hem aynı zamanda yaratana şükrettiğin gibi yaratılana da saygılı ve sevgili davran diyor. Yaratılan kim? Biziz. Ya kediler, tavşanlar yaratılana da diyor saygı duy diyor, sevgi duy diyor. Şimdi cevap vermeyince herkes kaçtı. Yani kısaca bugün açayım dedim Kadir Gecesi'nin hayrına. İnşallah Rabbim hepinizin dualarını kabul ve makbul eder. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.